İyi. Vallahi çok değil ama alayım.
Yani diyorsun. Şeref verdiniz.
Merhabalar, nasılsınız, iyi
Eşim.
Teşekkür ederim.
misiniz?
Siz nasılsınız?
Ses patron diye sana.
<laughs>
O zaman artık arıtma tesisleri altın üretmeye de
Erkekler şey yapacak Sayın Valim.
Çok kıymetli bir tesis olacak.
Kadınlar saçlarını yıkamıyor, erkekler avuçlarını açıp bekleyecek.
Çok kıymetli bir tesis olacak.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Günaydın, hayırlı sabahlar olsun.
Şöyle alalım sizi Sayın Valim.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sayın Valim, gerçek altınlar burada. Bizim günümüzün konusu olan saç boyasının içindeki yirmi dört karat altın.
Yani.
Tamam.
Sayın Valim burada biraz el az gitmesi lazım.
Tamam Sayın Valim, böyle bir serpiştirir, korkmayın. Biz, biz cömertiz, <laughs> cömert bir firmayız.
Dökelim, dökelim.
Evet Sayın Valim, ürünümüz bu. İki tane saç boyası, şurada bir serumumuz var.
Altın güzelliği diyoruz, öyle mi?
Evet, serum var. Bunu yediriyoruz içine. Bir...
Biraz daha, biraz daha geniş çalışalım.
Sayın Valim,
Daha sonra boyayı koyduk.
oksidan krem dolduruyoruz.
Oksidan krem. Anladım.
Bu artık pazar içerisinde.
Tamam mı? Yapılacak bir açıklama geldi.
Evet. Evet, şuradan doldurulan. Oksidanlara gidiyor.
Bunu oksidanlar bunu açarak kullanıyor değil mi?
Evet, evet, evet. Boya tek başına çalışmıyor.
Diğerleri
Evet.
şey yapıyor.
Altı. Evet. Evet.
Kuaförde daha büyük şeylerde.
Evet. Evet. Yarı, yarı yarıya hemen hemen. Evde boyayan kişi sayısı kuaförde boyayan kişi. Burada sadece böyle bir kutu alıyor.
Kusura bakmayın ha.
Yani oksidan falan değil, bu tek. Evet.
Sadece krem şeyi var, tüpü var.
Böyle böyle. Sadece tüp var.
Yani.
Evet.
Bilmiyorum, işimizi elimizden almışsın ha. Ne yapalım abi ya?
Yani bu iki yüz elli bin adet komple böyle karma. Ya ilk binamız buydu. Sonra yanına ilave ilave ilave.
Kullanmasının hep yanlış olduğunu, Antalya'da bir turizm var toprak Türkiye'de palmiye budamasının yanlış olduğunu ve ağaçlara
Daha iyi üretim Çok Antalya. Anladın mı?
Hayır, senin yazın bu açay artacak ama sen yine günü senin adam gelecek yine bunu tıraşlayacak. Türkiye'de böyle bir yer belediye de aynı şey.
Seçkin mensupları, Lila Kozmetik tarafından dünyada bir ilk olan gerçek altın içerikli saç boyalarımızın yolculuğunu ilk ihracat tırlarımızla siz değerli davetlilerimizin katılımlarıyla başlatıyoruz. Şimdi izninizle konuşmalarını yapmak üzere Lila Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Cansız'ı sahneye davet ediyorum.
Diyarbakır'ın en güzel peyzajına sahip Lila Kozmetik'in bahçesinde ağırlamak istedik sizleri. Bugün bizim için tatlı bir gün. Ee, uzun zamandır Ar-Ge birimimizin çalıştığı, e, içine yirmi dört karat gerçek altının girdiği bir ürün yaptık. Bunu yurt içine başladık. Yurt dışına da ilk sevkiyatı yaparken bu mutlu günümüzde yanımızda olmanızı istedik. E, biliyorsunuz altın asırlardır, milattan önce işte kaç binli yıllardan günümüze hiç değerini kaybetmemiş bir element. Kadınlar da dünyamızın en değerli varlıkları. İki önemli varlığı bir araya getirip, yani elementi, dünyanın en değerli elementini dünyanın en değerli <laughs> varlığı kadınlarımıza armağan ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Ben biraz şirketimden bahsetmek istiyorum. Ee, bizim maceramız iki bin üç yılında başladı. Markalaşmak istedik ve Lila Kozmetik'i e, markalaştırarak şirketimizi kurduk. E, emin adımlarla ilerledik. Ana işimiz saç boyası. E, bugün gelmiş olduğumuz nokta yaklaşık dört yüz otuz e, arkadaşımızla yol gidiyoruz. E, günlük kapasitemiz iki yüz elli bin adete geldi. Yani bugün burada üretilen bir boya ile bir günde iki yüz elli bin bayanın saçı boyanmış oluyor. Yıl sonunda saniyede iki kişi saçını bizim ürettiğimiz saç boyasıyla saçlarını boyamış olacak. otuz ülkeye ihracat yapıyoruz. Şu görmüş olduğunuz tırlar içinde altın parçacığı olan, aslında zırhlı araç da bizim göndermemiz gerekiyordu. E, gerçek altın var içinde. Bu tırlarımız e, Irak, Libya ve Ürdün olmak üzere Bismillah deyip göndereceğiz. Ben çok lafı uzatmak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Diyarbakır Valimiz Sayın Münir Karaloğlu'nun sahne teşriflerini arz ederim.
Değerli arkadaşlar, Lila Kozmetik'in değerli yönetim kurulu başkanı, değerli çalışanları, bugün şehrimizde üretim yapan önemli bir markamızın dünyada ilk olarak ürettiği bir ürünü yine dünyaya sattığı günde onun heyecanını, mutluluğunu paylaşmak üzere, onu alkışlamak üzere buradayız.
Değerli dostlar, Diyarbakır artık üretiyor. Diyarbakır pozitif gündemle artık Türkiye'nin de dünyanın da gündeminde olmak istiyor. Diyarbakır daha çok insana iş, daha çok insana aş sağlamak istiyor. Şu anda içerisinde bulunduğumuz organize sanayi bölgemizde şu anda iki yüz elliye yakın fabrikamız üretim yapıyor. Ama bugün sizlerle önemli bir haberi de Mehmet Bey'in kutladığımız günde organize sanayi bölgemizle ilgili de güzel bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz organize sanayi bölgemizi dördüncü kısım olarak büyütmüştük geçen sene. yüz doksan beş hektarlık bir büyüme gerçekleştirmiştik. Onun altyapısıyla ilgili ihalemiz yapıldı. İnşallah bugün Organize Sanayi Bölge Müdürlüğümüzde müteahhitle sözleşme imzalayacağız. Yaklaşık yetmiş milyon T L'lik bir altyapı işi için sözleşme imzalayacağız. Yetti mi yetmedi. Talep çok. Şu anda neredeyse dördüncü bölgenin tamamının tahsisleri yapıldı. Şimdi beşinci bölgeye büyütme çalışmalarına başladık. İnşallah birinci organize sanayi bölgesi dediğimiz şu anda içerisinde bulunduğumuz ve ilk kısmı olan organize sanayi bölgemizin beşinci kısmını da organize sanayi bölgemize katmış olacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı hükümetimiz Diyarbakır'da da Türkiye'de de üretimi artırmak, ihracatı artırma noktasında gerçekten sanayicimize, üreticimize çok sayıda destekleri var. Bakın sadece Diyarbakır'da az önce burası ile ilgili söyledim ama sadece burası yok bizim sanayi bölgemiz olarak. Karacadağ organize sanayi bölgemizin kuruluş çalışmalarımız, imar çalışmalarımız tamamlandı. Şimdi altyapı projelerin ihalesini yaptık. İnşallah Karacadağ organize sanayi bölgemizde de yakın bir zamanda yer tahsislerine başlayacağız. Orada da şu anda giden gelen sanayicilerimiz var, yer talep edenler var.
Tekstil İhtisas Sanayi bölgemiz var ki şu anda altyapı çalışmalarını Allah'a hamdolsun bitirdik. Yolu, suyu, kanalizasyonu, yağmur suyu, elektriği, telekomu ve şu anda beş fabrikamız üretime başladı. Yaklaşık bin işçimiz şu anda o beş fabrikada işbaşı yaptı. İnşallah yıl sonuna kadar en az yirmi fabrikamız daha üretime başlamış olacak. Evet, bunlar Diyarbakır'ın işte az önce ifade ettiğim artık Diyarbakır pozitif görünümle gündem olmak istiyor. Dediğim şey bu. Üretimle, istihdamla, güzellikle Diyarbakır gündemde kalmak istiyor dediğim şey bu. İşte bugün bir güzelliği beraber yaşıyoruz. Lila Kozmetik dünyada ilk kez gerçek altının, yirmi dört ayar altının bir arge çalışmasıyla saç boyasına entegre edilmesi, onunla beraber üretilen bir ürünü dünyaya pazarlıyor ve ilk tırlarını bugün biz uğurlayacağız. Bundan daha büyük bir mutluluk var mı? Kozmetik, saç boyası arkadaşlar. Arkadaşlar çok özel işler bunlar. Ya bunlar sıradan işler değil. Diyarbakır'da kozmetikle ilgili bir iş yapacaksınız. Üretiminizin yüzde ellisini ihraç edeceksiniz ve Türkiye'nin saç boyası ihracatının yüzde kırk beşini siz sağlayacaksınız. Mehmet Bey, siz ayakta alkışlıyoruz. Çalışanlarınızı ayakta alkışlıyoruz. İş arkadaşlarınızı ayakta alkışlıyoruz. Rabbim yolunuzu açık etsin. Bunlar sadece sizi değil, bizi de, kentimizi de, Diyarbakırlı'yı da mutlu eden güzel haberler. Rabbim sizden güzel haberler almayı bizlere nasip etsin, devam etsin inşallah. Şimdi Mehmet Bey'in az önce ifade etti, dört yüz elli çalışanı var, yirmi bin metre kapalı alanı var ama Sayın Valim bana yetmiyor diyor. Bana yeni yer verin, ben büyümek istiyorum. Evet, biz inşallah ona yeni yerde temin ederiz. O büyümeye devam etsin. O Diyarbakır'ın güzel çocuklarına iş aş yaratmaya devam etsin. Biz de ona destek olalım, yardımcı olalım. Değerli arkadaşlar, ben bugün Mehmet Bey'in mutluluğunu paylaşmak üzere buraya gelen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Diyarbakır'dan daha çok güzel haberlerle Gündemde olacağımızın müjdesini vermek istiyorum. Artık Diyarbakırlı bunu arzu ediyor, bunu seviyor. Artık Diyarbakır'da üretim olsun, Diyarbakır'da istihdam olsun, Diyarbakır'da ihracat olsun. Diyarbakır tarihiyle, kültürüyle, doğasıyla, gastronomisiyle gündem olsun istiyor. Biz de bunu sağlamak için gece gündüz yorulmadan çalışmaya ekibimle, arkadaşlarımla devam ediyorum. Allah hem Lila Kozmetik'in hem hepimizin yolunu, bahtını açık etsin. Hepinize sevgi, saygı sunuyorum. Bugün yapmış olduğumuz ihracatımız bereketlensin, artsın diye Yüce Mevla'ya dua ediyorum. Hepinize sevgi, saygı sunuyorum.
Tamam. Fotoğraf mı çeksin? Yok, video. Ee, protokol gitsin.
Burada çok soğuk olmadığı için, yani sıfırın altına çok düşmediği için burada yaşar.
İki ya da benim evde denedik.
Şöyle tek sıra oluyorsun. Bu tarafa, bu tarafa. Yerini bir şey yapmıyorsun.
Abi gel böyle. Gel böyle abi.
Herkes bir beklesin. Böyle biraz daha geriye doğru araçlar dönecek.
Hocam, hocam.
Yolda bir şey başına gelebilir değil mi Sayın Valim?
Vallahi gelebilir. Korsanlar özellikle neyle, gemiyle mi gidiyor? Yoksa Mersin İskender üzerinden.
Şimdi gemi-
Nerede gözüküyor? Rakam hangi şehirde gözüküyor?
Rakam Diyarbakır.
Herkes Antep'se Antep üzerinden ihracat gözüküyor. Mardin'se Mardin üzerinden. Ürünü biz üretiyoruz da. Diyarbakır.